Evet, tekrar merhabalar. Değil mi? Çok güzeldi. Sağ olsun hocam. Ee, e, çok daha aslında çok daha güzel onun uygulamaları. Süreden endişe ettiği için biraz kısa tuttu. Bulantısı olanlar olmuş. Mide gazı boşalması olanlar olmuş hocam.
Daha çok şey olacak. Ee, şöyle söyleyeyim, bir kişinin yazdığını gördüm. Birkaç kişi de demin yazmıştı. Uyuyanlar, sanmayın ki bize işlemedi. Bilinçaltı emir ve komutlara açıktı.
Açık.
O yüzden rahat olun. Ee, bizim kilo grubunda bir tane ablamız vardı. Ee, Tülin sen tanıyorsun. Serpil abla.
Aa, evet.
Ee, o bizim uykucu şirinimizdi. Her seansta yirmi bir gün insan uyur mu ya? Her seansta uyudu. Her seansta. İnşallah e, çalışma hepinizde mucize bir şekilde etkisini gösterir.
Evet, sonuçları bekliyoruz lütfen. Yorum olarak yazın bana D M'den. Kesinlikle onlara yer vereceğim.
Ee,
Hocama ileteceğim.
biraz daha toplansın.
Hocama da yazabilirsiniz.
Herkese, herkese bir şey söylemek istiyorum.
Tabii. Tabii.
<laughs> Uyudum sanıyordum diyor.
Hipnozdaydın, uyu değil.
İşte <laughs> ben yıllar önce hipnoz eğitimi aldığım zaman hocama dedim ki, hocam dedim ya bu uzaktan olur mu telefonla? Olmaz dedi, birebir olması gerekiyor dedi. üç dört sene öncesiydi. İlk hipnozu Facebook grubunda yaparken canlı yayında yaptım. Yine böyle bir altmış yetmiş kişi vardı. beş kişi biz dedi hipnoz olmadık. Onlar da yayını seyrettikleri için. Kendilerini bıraksalar onlar da göçecek. Çünkü yani nefes bir de bilinçaltı ters düz olayı işi değiştiriyor. Ee, arkadaşlar sizlerden şunu rica ediyorum. Deminki kalabalığı bekliyorum ama gelsin diye, hepsi gelirse inşallah.
Sormak isteyen varsa soru, şu an birkaç soru alabiliriz. Benim beklediğim bir sayı var. Onu bir şey söylemem gerekiyor çünkü.
Hı hı.
Ee, bileklik arkadaşlar, gördüğünüz renk hiç önemli değil.
Geliyorlar zaten.
Ben sarı gördüm, ben mavi gördüm, yeşil gördüm önemli değil. Şöyle göstereyim. Ben siyah gördüm örnek. Bir siyah ip bağlayın. Bunu her gördüğünüzde bilinçaltınıza hedeflediğin kilo kaçsa o mesaj gidecek. Bunu unutmayın. Yani rengin önemi yok. Mor görürsün, mavi görürsün, sarı görürsün. Soranlara da şunu dersin. Benim ideal hedef kilomun işareti bu. Bel ağrısı gayet normal. Çünkü yaşadığın sorumlulukların duyguları çalışmaya başladı, boşalmaya başladı enerji. Ee, sende demek ki enerji orada birikti. Şöyle yapalım. Emotrans enerjisi yapalım. Hep beraber. Bana izin verin sizi temizlememe. İzin verin.
Kaydettim, merak etmeyin.
Lütfen izin verin bana. Ve elinizi e, hangi elinizle kalem tutuyorsanız o elinizi kalbinize koyun. Onu da üzerine koyun, gözlerinizi kapatın. Ellerinizden vücudunuza bir enerji aktığını hissedin. Ben niyet ediyorum sizleri temizlemeye. Nefes alıp vermeye devam edin. Enerji aksın. Enerjiyi kabul edin. Şimdi ufak bir hediye vereceğim size. <clears throat> Katılmayanlar kaçırdılar. Vuruş yapıyoruz. Arkadaşlar. Daha çok kilo verme enerjisi. Söyleyin hep beraber. Daha çok kilo verme enerjisi. Daha çok kilo verme enerjisi.
Daha çok kilo verme enerjisi. Daha çok, daha çok kilo verme enerjisi. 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 Daha çok, daha çok kilo verme enerjisi. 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 <clears throat> Daha çok mutluluk enerjisi. Daha çok mutluluk enerjisi. <clears throat> Daha çok mutluluk enerjisi. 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 Daha çok, daha çok mutluluk enerjisi. Daha çok mutluluk enerjisi. Daha çok mutluluk enerjisi. Daha çok neşe ve coşku enerjisi. Daha çok neşe ve coşku enerjisi. Daha çok neşe ve coşku enerjisi. Daha çok, daha çok neşe ve coşku enerjisi. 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 Evet. Derin bir nefes alın. <coughs> Su vermiyorsun Tülin ya.
Buyurun hocam, ne demek? <laughs>
Normalde her seansta yanımda olur benim su. Unuttum bugün. Evet arkadaşlar, az önceki vuruşlardan sonra enerjiniz nasıl şu an?
Çok daha pozitifleştim ben. Evet, muhteşem yazanlar olmuş.
Yani gerçekten şu an enerji akmaya başladı. Temizliği yaptık Emotrans'la ve şimdi yüklediğimiz bu neşe, coşku, mutluluk enerjisi bizde gerçekten e, o geçmişteki kaygı, korku, negatifi pozitife çıkarıyor şu an. Bu enerjiyi yarın daha çok hissedecekler.
İnşallah.
Yeniden doğduysanız eğer ne mutlu bize. Kabuğunuzu kırın, kabuğunuzu kırın ve artık yeni ben olmaya, yeni versiyonunuzu kabul etmeyi seçin.
Maşallah. Kaydettim, merak etmeyin. <laughs> Uykuları açılanlar olmuş hocam.
Demin uyuyorlardı. Şu an inanın her dakika enerjiniz daha da yükselecek. Çünkü seansa katılanlar yeni versiyonunu kabul et. Kabul ediyorum artık de. Ben yeni versiyonumu kabul ediyorum. Ettim. Ve şu an arkadaşlar her zaman kendi canlı yayınlarımda söylüyorum. Burada da tekrar ediyorum. Ben e, Tülin de biliyor. Diğer beni grubumdan tanıyan arkadaşlar da biliyor. Diğer davşanlar da biliyorlar. Bu işi severek yapıyorum. Ve Tülin'le biz daha önceden konuşmuştuk. Dedi Alpay hocam gelir misin dedim, severek. Ve burada harcadığım her emek benden yana helal olsun. Ama burada bir soru işareti var.
Sağ olun hocam.
Her iki tarafında, yani sizlerin de benim de bu işten karlı çıkmamız için alma verme döngüsünün yerine gelmesi için. Lütfen bir iki lira dahil olsa hem kendi adınıza hem benim adıma sokak hayvanlarına bir liralık, bakın parası olmayan olabilir, bir liralık dahil olsa bir mama alın koyun. Çünkü alma verme döngüsünde şöyle bir şey var. Eğer hep benden giderse ben zarara uğrarım. Çünkü veren taraf olurum. Siz de devamlı alan taraf olursunuz. Hayatta hep birilerinden bir şeyler beklersiniz. Bu alma verme döngüsünün yerine gelmesi için bir liralık vereceğiniz o elli kuruşu size, elli kuruşu bana ya da gönlünüzden ne kopuyorsa bu bir sadakadır. Size yapmış olduğunuz çalışmada hayrını daha çok yükseltir ve bu üzerinize gelecek olan her türlü e, söylemek istemiyorum o isimleri, onlardan da bir koruma kalkanı oluşturursunuz. Ve yine diyorum, vermeyen hiç önemli değil, benden yana hakkım helaldir. Bunu da belirteyim.
Sağ olun hocam.
Bunun için asıl asıl hani bunu amacım buydu, bunu söylemekti.
Emeklerinize sağlık.
Çünkü ben e, yayınlarda görüyorum katılanları, hani başka yayınlarda falan alma verme döngüsüne hiç dikkat etmiyor insanlar ve bir şekilde tanışıyoruz. Ya hocam diyor ama diyor ben ama e sen hep verici oldun.
Karşı tarafı, tarafı da alıcı bıraktın. E o da hep bir yerlerden bir şeyler istiyor. Yani durumu iyi olsa da istiyor. Çünkü o moda girmiş durumda. Bu yüzden alma verme dengesini sağlamak için ya diyorum ya, gücünün yettiği neyse bir lira hiç fark etmez.
Mama olur, sadaka olur. Hı hı, nasıl istiyorsanız.
Yeter ki şunu söylesin. Dün katıldığım seanstaki arkadaşın için, arkadaş için elli kuruşu benden, elli kuruşu onun adına. Versin sokak hayvanına. Ben hani diyorum ya, ben hakkımı helal ediyorum. Hani vermeyen için insan içinde.
Allah razı olsun hocam. Çok güzel bir uygulamaydı.
Ama yani gerçekten bu benim bütün her şeyden en çok dikkat ettiğim konu. Çünkü o dengede olması lazım. Yani dengesiz bir hayat hepimizin sonu. Yani e, her şeyi bir ayarında yapmak lazım. Atıyorum bir insan bir iş yapıyorsa ayarı kaçırmaması lazım. Ayarı kaçtığı zaman ailesini de batırıyor, kendisini de batırıyor. İşte atıyorum içki içiyorsa zevkini içen tanıdıklarım var. Günde bir duble. Ama bazılarını görüyorum. İnan böyle şişeyi bitiriyor. E sonra yuva yıkılıyor. O dengeyi sağlamak lazım. <clears throat> Ama bizim buradaki amacımız alma verme dengesi. <clears throat> Evet. Evet, yeni versiyonlarını kabul edenler. Yarın <clears throat> farklı bir insan olarak uyanacaksınız.
İnşallah sayenizde hocam. Çok teşekkür ederiz.
Hayır, benim sayemde değil. Olan ne biliyor musun?
Allah'ın izniyle tabii ki her şeyden önce.
Allah'ın izniyle sen istedin. Buraya geldin ve istedin, bu seansa katıldın. Biz vesileyiz. Seni Rabbim vesile seçti.
Tabii ki, tabii ki.
Bilinçaltına dedi ki Tülin, sen bu yolda bir ışıksın. Işığını aç. Yanına birini daha vereceğim. Alpay'ı verdi bugün. Geçen hafta bir başka arkadaşı verdi. Ondan önceki başka bir arkadaş. Sen ışık olmaya devam ediyorsun. Bizler ışık olmaya devam ediyoruz. Ama ışıkta yürümesini, yürümek isteyeni, işte katılan arkadaşlar biz dedi bu ışıkta yürümek istiyoruz. Kendini seçti, bu programda buldu. Kendisi olmak istedi. Mesela yayına girenler çıkanlar, girenler çıkanlar. Hani diyorum ya, bir sofra kurulur. O sofradan nasibi olan yer.
Nasibi olan yer.
Şimdi buradakilerin hepsi seçti. Ve o mucize de bunların üzerine yağmur gibi yağacak. Ama kilodan yağacak, ama mucize neşeden yağacak, ama farklı yağacak, ama yağacak. Çünkü ben buna inanıyorum. İnandığım şey de her zaman doğrudur. Ve buradakiler de inandılar, katıldılar, katıldılar ve ilk adımı attılar, yeni versiyonlarını kabul ettiler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah. Kendine iyi bak diyorum.
Siz de kendinize iyi bakın. Çok dolu dolu harika bir yayın oldu.
En estağfurullah.
Sağ olun.
En yüce herkese emanet ediyorum. Rabbim emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben.
Evet, sağ olsun Alpay hocam bırakmadı bizi bakın. Harika, güzel bir yayın oldu. Ee, hepinize ben de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Haftaya gene çarşamba günü görüşmek dileğiyle diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorumlarınızı da bu arada bekliyorum. Ee, umarım güzel yorumlar olur, dönüşler olur. Dönüşleri bekliyorum. Bakalım düşünceleriniz neydi bu yayın hakkında. D M'den yazarsanız sevinirim. Ya da bu videonun altına. Hepsini kaydedeceğim, merak etmeyin. Hepinize iyi geceler.